Hiçbir problem yaşamadık bugüne kadar. Yaşayacağımızı da sanmıyorum.
Hı hı. Eee, son olarak şunu sormak istiyorum. Şu da olsa daha güzel olur, eee, falan gibi hiç böyle yarış sonrasında belki eşinizle oturup eksikleri veya artıları konuştuğunuzda bir şeyler geliyor mu aklınıza, fikirler?
Eee, yani şu olabilir. Eee, şimdi bireysel olarak yarışa katılan, eee, kişilerin, eee, yakınları bir takım çekimler yapmak istiyor. Ben bunun eksikliğini hissettim yarışa katılmadığım yıllarda. Eee, Ahmet'in mesela fotoğrafını çekmek istiyorum. Çünkü onun yüzüş stilini tanıdığım için, eee, gü-, bir hayli uzak mesafeden fark edip, e, fotoğrafını çekebilme veya videoya kaydedebilme şansım oluyor. Ama, e, o finish noktasındaki ön iskeleye, e, seyircilerin girilmesine izin verilmiyor.
Hı.
E, biz arkadaşlarımızdan rica ederek vesaire işte biraz daha öne yaklaşma çabası içerisinde oluyoruz. Belki öyle bir bölüm ayrılabilir yakınlar için. Hakikaten bu ciddi bir ihtiyaç.
Hı hı.
E, çünkü Olimpiyat Komitesi ilk defa böyle bir derleme yapıyor. Daha önceki yıllarda hiç böyle bir şey olmadı. Dolayısıyla insanların elinde doküman anlamında anı kalabilecek bir tek madalya töreni esnasında, e, çekilecek fotoğraflar veya video kayıtları olabiliyor. Oysa ki o aktivite içerisinde çekim yapabiliyor olmak çok farklı bir anı.
Hı hı.
Öyle bir şey yapılabilir belki. Onun dışında, e, bir eksiklik şu anda sizin yapıyor olduğunuz derleme olabilirdi ki onu şu anda yapıyorsunuz. Bence, e, çok güzel bir düşünce, yerinde bir düşünce. Teşekkür ediyoruz Olimpiyat Komitesi'ne. E, bunun dışında bir eksiklik yok herhalde ki birlikte oturup irdelemedik de bu konuyu hiç.
Hı hı.
Memnunuz.
Tamam. Eee, bir de şunu sormak istiyorum. Yine bayan olduğunuz için tabii. Eee, bayan katılımcıları gerek yabancı gerek, eee, Türk olmak üzere nasıl buluyorsunuz? Yani, eee,
Düzenli olarak katılıyor olmalarını beklerdim. Çünkü bazen bir sene katılan öbür sene katılmıyor veya, e, yüzmeyi bıraktıktan sonra katılmaya devam etmiyor. E, oysa bu bir şeydir, insanın içinde var olan bir nosyondur, yitirmemeli bunu ömrü boyunca diye düşünüyorum. Mesela Hakan Eskioğlu bizim kulüpten arkadaşımız. O yıllarca kulüpte yüzdükten sonra, e, bu yarışlara girmeye devam etti. Bizleri de teşvik etti. Bir grup olmamızı, grupça, e, bu yarışlara katılabilmemizi sağladı. E, gerçi şimdi o da bıraktı ama bence, e, bir süre daha devam ettirmeye çalışmalı insanlar. Hele böyle sporcular diğerlerini teşvik etmek anlamında çok katkıda bulunuyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Son bir söz var mı eklemek istediğiniz?
E, valla biraz önce eşimin de söylediği gibi bu tip yarışların sayısı fazlalaştırılmalı bence.
Hı hı.
Şimdi bu artık sadece İstanbul Boğazı ile Çanakkale Boğazı'na düştü bu iş. Eskiden biz, e, Heybeliada'da da bir, e, şeyimiz vardı, yarışımız vardı. Ondan sonra Seyhan Barajı'na gidiyorduk yüzmeye, GAP'a gidiyorduk yüzmeye. Oralarda yarışlarımız vardı. Bence bu, e, açık deniz yarışlarının sayısı arttırılmalı ki, e, insanlar için bir hedef olsun.
Hı hı.
E, hani bütün yıl yüzüyorsunuz, çalışıyorsunuz. Ondan sonra katılabileceğiniz yarış sayısı sadece iki olmamalı, daha fazla olmalı.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum.
<chuckles> Tamam, şimdi, e, beraber alalım. Yine, e, ikiniz de diyorum ki ben ikiniz bir arada yüzdünüz. Konuştuk zaten bunda.
Bence bir daha baştan başlayın çünkü ben o sırada sallanıyordum burada.
Tamam, peki.
Hazır.
Ee, iki, yani bir karı koca olarak, e, aynı anda suya atlamak, e, şimdi çok da yakınsınız birbirinize. Nasıl bir duygu?
Aslında aynı anda suya atlamıyoruz.
Ben sonra atlıyorum. E, çünkü, e, bir sene ben atladığımda arkamdan atlayan birisi, e, ciddi bir şekilde, e, alnıma doğru vurmuştu ayağıyla. Bu tip, e, şeyler de yaşanabiliyor. E, talihsizlikler de yaşanabiliyor. E, dolayısıyla ben şimdi biraz daha temkinli davranıyorum. Bekliyorum. Biraz boşaldıktan sonra atlıyorum.
Ben depar attığım için e, ben önden çıkıp hemen o kalabalıktan kurtulmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü aksi takdirde yani çoğunluğu geçmek zorunda kalıyorum aksi takdirde. Onların hep e, ayakları, tekmeleri yüzüme gelme riski oluyor. O yüzden önden hızlı bir çıkış yapıp genellikle arkadaki gruptan kopmayı tercih ediyorum.
Peki önden gidiyorum diyorsunuz. Bu önden giderken hiç dönüp de arkaya hanımı merak ediyor musunuz? Yani ne yapıyor? Geldi mi? Yaklaştı mı? Ne vaziyette?
Ben hanımı teknede dahi görmüyorum.
Öyle mi?
Yarışta eşimi tanımam. <laughs>
Çünkü eşiniz de, e, çıkışta, e, bir kere önden çıktım ama dedi, hani, e, genelde organizasyon açısından problem olmadığı için tabii merak etmiyoruz diye, değil mi? Öyle konuşmuştuk.
Tekneden çıktıktan sonra e, yani yarışın platformunda dahi birbirimizi gördüğümüz çok nadirdir.
Hı hı, anladım.
Bu tip, bu tip kaygılar hiç olmuyor.
Bu ferdi bir yarış.
Hı hı.
Yani oraya, e, sanki karı koca katılıyormuş gibi hissetmiyorsunuz. İkiniz de bireysel anlamda yarışa katılan birer sporcusunuz ve o anda insan kendi iç dünyasıyla baş başa kalıyor. Yani başkasını düşünmüyor.
Hı hı. Hı hı. Ama iki ödül alıp, e, eve dönmek hoş bir şey olsa gerek.
Eşiniz dahi olsa. Tabii hoş bir şey.
O anlatılır gibi değil.
O çok, o çok hoş bir şey. Biz geçen sene ilk defa, e, kendi yaş grubumuzda birinci olduk ve birincilik madalyası aldık. Bu çok hoş bir şey. E, oğlumuz da, e, bizi herhalde birazcık kıskanmış. Ondan sonra o da kayakta bir madalya aldı bu kış.
Hı hı.
Şimdi evde herkesin madalyası var diyor bize.
Kupası var.
<laughs> Keza kupası, evet.
<laughs>
Bundan sonraki yarışlar için yine, e, karı koca olarak bize, em, ne tavsiye edersiniz? Yani bir, e, yine böyle bir eş yüzebilir, bireysel, e, sizin yaş kategorinizde birileri yüzebilir. E, yani biraz onları yüreklendirmek adına, e, neler paylaşmak istersiniz?
Valla bence bu iş zihinde bitiyor. Önce kişi kendini zihinsel olarak mutlaka hazırlamalı.
Hı hı.
Yani karı koca olarak söylüyorum. Eğer gerçekten katılmayı istiyorlarsa o zaman katılsınlar.
Hı hı.
Ama sadece eşlik ediyor olmak anlamında, eee, katılacaklarsa o zaman zaten baştan kayıp oluyor. Öbür türlü artı bir önde gidiyorsunuz.
Hı hı.
Zihinde bu işi bitirmek lazım. Eee, ç- tabii yani çift olarak katılıyor olmak, eee, hoş bir duygu. E, ama dediğim gibi yani yarışa katılacaksanız, e, zaten, e, tamamen kendi başınıza karar veriyorsunuz. Ve bireysel olarak da yarıştığınız için, e, belki bir teşvik anlamında katkıda oluyor eşinizin varlığı.
Hı hı.
Ama sonra size yarışta yardım etmiyor, elinizden tutup çekmiyor. <laughs> Siz kendi başınıza, kendi gücünüzle o işi hallediyorsunuz.
Hı hı.
Aslında çift olarak katılmak deyince bir konuyu da yanlış anlamamak lazım.
Hı hı. Tabii.
Her isteyen karı koca yarışa kayıt yapıp katılabilir. Bizim burada kastetmiş olduğumuz bir yıl boyunca karı koca bir yüzme antrenmanı yapmak, karı koca bir yaşam tarzını benimsemek, paylaşmak, bunun neticesi olarak sadece yarışa katılmayı kastediyoruz.
Hı hı.
Yoksa soyadı aynı olan her iki kişi katılabilir ve karı kocadır.
Hı hı.
Biz onu kastetmiyoruz.
Hı hı. Peki şimdi, e, gördük burada bir, e, minik delikanlı yetişiyor. Onun da böyle, e, var mı sporcu kimliği? Onu da bu şeylere taşımak istiyor musunuz? Yani üçüncü bir kip daha katılsın istiyor musunuz bu yarışa?
Şimdi genellikle e, kendileri çok başarılı olmamış olan e, veliler bu başarıları çocukların üzerinde görmek isterler. Onların hırsı o yöndedir ve çok yanlıştır. Biz kendi bünyemizde onu yaşadığımız için çocuğumuz için ısrarcı olmayız. Kendisi severse yapar, ayrı bir konu. Destekte oluruz. Ama bizim yapamadığımızı o yapsın gibi bir iddiamız olmayacak tabii ki.
Peki.
Ama, e, genetik olarak onda da bir sporcu kimliği var. Yani şu yaşta bile o hissediliyor. E, hırsı var. E, bu çok önemli bir şey sporculuk anlamında. E, yani mutlaka, e, Boğaz yarışına bizle katılıyor olması gerekmez ama katılırsa çok hoş bir şey olur tabii.
Hı hı.
E, insanın çocuğuyla da izliyor olmak. E, ama mutlaka, e, bir sporu ciddi anlamda yapmasını arzu ederiz tabii ki.
Ama böyle bir yarışa katılsa anneler herhalde biraz tedirgin olur mu? Yani ben sanki hep, eee, o parkurda bir, eee, yine de hani, e, belki karı koca birbirlerini artık orada görmüyorlar ama bir evlat, bir çocuk girince işin içine, hele on dört on beş yaşında yüzüyor şimdi çocuklar. Endişelenir misiniz?
Yani biz onu da unuturuz yarışta. <laughs>
Şimdi siz soruyu sorarken ben onu düşündüm. Ee, ya bu tip endişeler taşımıyorsunuz. Çünkü zaten çocuğunuzun hazır olduğunu biliyorsunuz o yarışa katılmak için. Artı organizasyona güveniyorsunuz. Herhangi bir aksaklık söz konusu olursa nasıl olsa onlar müdahale edecekler. Ee, hayır, yani böyle bir kaygı duymazdım.
Yüzme ferdi bir spordur. Herkes, herkes kendi başının çaresine bakar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tamam, yani böyle, e, e, siz
Siz şeye göre karar verin.
Gözleri kapalı.
doğal davranın. Yani sanki oğlunuza bir şey gösteriyormuş gibi, e, bir elinde bir şeye bakıyormuş gibi falan.
Benim gözlerim kapalı.
Tamam.
Aa, ben asla.
Gel sincaplara bakalım.
Ha, mesela evet, bahçeye bakın.
Gel sincaplara.
E,
Orada fındıklar çıkacak mı? Bak şu fındık ağacı, biliyor musun?
O, o tarafa bak.
Hangisinde?
Hı.
Ben de şuradan.
Şuradaki de fındık ağacı.
Hı?
Ne? Hangi?
Şu ilerideki küçük hani yerden bir sürü böyle gövdesi var ya.
Evet.
O fındık ağacı. Yakında o fındık verecek. Biz de sonbaharda fındıklarını toplar yeriz, tamam mı? Bu da fındık ağacı.
Bak sincapları göster. Tabii.
Ağaç kakan nerede?
Oradaki.
Ağaç kakanı gördün mü?
Ağaç kakar.
Bugün var mı ağaç kakan?
Evet.
Nerede? Sesini duymuyorum.
Vardı.
Tık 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 tık.